Sen de hasta değilsen. Senin hiçbir günahın yoktur.
Ablam, çok pişmanım ablam. Affet beni ablam.
Kolay gelsin.
Buyurunuz, hoş geldiniz.
Denetime geldim hanım, denetime.
Ha, tabii buyurun. Beyefendiciğim bizim mekanımız diye söylemiyorum ama bu mekan İstanbul'un en nezih mekanlarından biridir.
Göreceğiz bakalım. Önce mutfaktan başlayalım.
Tabii entaksi, elado. Buyurun böyle geçin. Buyurun böyle buyurun. Buyurunuz. Hediyeciğim beyefendi teftişe gelmiş.
Öyle mi? Hoş gelmişsiniz, sefalar getirmişsiniz. Gördüğünüz gibi biz temizliğe çok önem veririz. Böyle bonesiz, eldivensiz hiç iş yapmayız.
Oh.
Göz boyamaca bunlar hanım. Yemem ben bunları. Yeni mi açtınız burayı?
Ay evet, yeni açtık.
Şimdi siz dünya kadar da masraf yapmışsınızdır buraya.
De doğru söylersiniz, çok masraf ettik. Her şeyi yeniledik.
Ben şimdi size ceza kessem ve burayı kapattırsam dünya kadar da zarara uğrarsınız yani.
Ceza mı? Beyefendi biz her şeyi kitabına uygun yaptık. Niçin ceza kesiyorsunuz ki?
Hanım, senin burada ne yaptığının bir önemi yok. Önemli olan benim buraya ne yazdığım.
Ana çattık ha.
Yanlış anlamayın. Ben illa da size ceza yazacak değilim. Yani isterseniz aramızda hallederiz.
Ha, anlıyorum.
Ben şimdi taşın altına elimi sokup size ceza yazmıyorum. Ama akşam geldiğimde umarım siz de taşın altına elinizi sokarsınız. Kolay gelsin, iyi günler.
Teşekkürler, iyi günler, güle güle.
Ben hiçbir şey anlamadım.
Nasıl anlamıyorsun Kale? Adam düpedüz bizden rüşvet istiyor.
Ha vay terbiyesiz vay. Vallahi ben bunu kırarım kafasını, akıtırım pekmezini şoseye.
Stasu Kale. Öfkeyle kalkan zararla oturur. Dur. Stasu bir düşünelim bakalım ne yapacağız.
Buranın manzarası harika, bayılacaksın.
İşte buldum seni sonunda.
Bir dakika kardeşim, beni biriyle karıştırıyorsunuz galiba.
Halit Taş, seni kimseyle karıştırmam. Tam 150 bin liramı çarptın. Seni birisiyle karıştırır mıyım hiç?
Beyefendi yanlışınız var. Arkadaşım aradığınız adam değil.
Hem benim adım Halit değil, Metin.
Hadi oradan üçkağıtçı. Yakayı ele verdin şimdi ayak mı çekiyorsun bana? Çık paramı hayvan herif. Yaktın beni. Ocağımı söndürdün.
Ya bir dakika kardeşim, ne saçmalıyorsun? Beni biriyle karıştırıyorsun diyorum sana.
Beyefendi Metin benim çocukluk arkadaşım. Yanlışınız var sizin.
İşte kimliğim. Benim adım Metin.
Bana bakma bana. Beni dolandıran bu yüzü asla unutmam ben. Çık paramı hayvan herif çık.
Ya ne saçmalıyorsun be? Bütün manyaklar da beni buluyor zaten.
Allah cezanı versin. Pis dolandırıcı. Bunların hesabını vereceksin.
Bu neydi ya Metin?
Adama da kızamıyorum hayatım. Zavallı adam. Dolandırılınca ruh sağlığı bozuldu herhalde. Allah bilir günde kaç kişinin yakasına yapışıyordur Halit Taş paramı ver diye.
Gel ses.
Merhabalar.
Ha, hoş geldiniz yengem, hoş geldiniz Hediye Hanım.
Hoş geldin canım. Buyurun.
Buyurun yengeciğim.
Kaç şeyler sormayınız.
Estağfurullah, saygılar.
Merhaba Hediye Hanım.
Hediye Hanımcığım, buyurun efendim.
Aa, çok teşekkürler.
Ali Kemal, hanımefendilere çay ver. O yeni aldığımız kurabiyelerden de dağıt. Hadi.
Hemen getiriyorum çayınızı da kurabiyenizi de.
Aman yok be damat istemez, hiç havamızda değiliz.
Hayrola Baldız? Sen iç çayı, kurabiyeyi reddetmezdin. Hasta falan mısın yoksa? <laughs>
Aman be enişte, senin şu zevzek şakalarını hiç çekemeyeceğim.
Hayırdır? Ne oldu elin için?
Sorma Nuri'm. Bir zabıta başımıza bela oldu. Bizden resmen rüşvet istiyor.
Vay!
Aa!
Namussuz vay!
Ben o adamı döverim abim.
Dövmekle olup bitse ben kendim döveceğim Duran Bey. Size bırakmayacağım ama o zaman hepten daha çok bize kafayı takacak, iyice tepemize binecek.
O da doğru ya.
Nuri kardeşler, Nuri kardeşler, gidelim belediye başkanına bu namussuzu şikayet edelim.
Tamam şikayet edelim. Adam inkar ederse ne olacak? Delil yok, ispat yok. Olmaz, olmaz.
Doğru, olmaz.
Bir dakika, bir dakika. Bu adam tekrar lokantaya girmeyecek mi?
Efendim, bu akşam gelecek.
Rüşvetini almaya.
Ne kadar güzel, ne kadar güzel. Tam rüşveti verirken cep telefonu kamerasına böyle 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 çekeriz, onu götürür karakola veririz artık. Ha?
Hay aklına bin yaş Osman ya. Tamam, böyle yapacağım.
Karakola gitmeden önce de bir güzel benzetirim abim.
Ne oluyor?
Sinan, hayrola oğlum? Bu yazılar ne?
Bu iş yerinde aşk grevi vardır. Aşk grevi ne ya?
Açlık grevi yapıyorum Duran abi.
Oy, açlık grevi nedir?
Ya sebep?
Sebep Gülübük Osman Aga.
Ha.
Beni affet. Onu aldatmadığımı söylüyorum kaç kere kaç kere söyledim, bana inanmıyor. Aşkımı ispat etmek için ben de açlık grevi yapacağım.
Üstüme iyilik sağlık. Kendini affettirmenin başka yolu yok mu Kale?
Yok Elena Hanımcığım, başka yolu yok. Her yolu denedim. Ağzımda kuş tutsam bile yine de inandıramıyorum ya. Son çarem benim budur artık ya.
Ya yine affetmezse? Öldüreceğim mi kendini? Yazık değil mi sana be kız hanım be?
Aman be Susar. Sen bu Susar'a ne bakarsın bre baldız? Bunun açlık grevinden ne olur? Şimdi başlar, 5 çayında bitirir.
Aa.
Osman haklı. Sinan'ın nesi düzgün ki aşk grevi düzgün olsun?
Şov yapıyor.
Aşk olsun Nuri Baba. Siz beni hiç tanımamışsınız. Ben aşk adamıyım. Ben Kazanova değilim. Ben Sinanova'yım. Ben birini sevdim mi Allah'ına kadar severim. Yürekten severim. Yürekten.
Yürek değil oğlum orası. Böbrek, böbrek.
Ya ha böbrek, ha yürek ne fark eder ki? İkisi de sakatat be babacığım. Gülübük beni affetmezse ucunda ölüm bile olsa gözümü kırpmadan ölüme bile gideceğim.
Tabii tabii. Sen şimdi çaktırmadan cebine doldurduğun fındığı fıstığı onları yiyeceksin. Bize açlık grevi yaptım diye kandıracaksın. Öyle mi? Yemezler çocuğum, yemezler.
O iş öyle olmayacak işte Osman Aga. Ben grev gözcüsü tutacağım. Ali Kemal gel lan buraya. Sen benim grev gözcüm olacaksın.
O nedir?
Ben grev yaptığım sürece burada bekleyeceksin ve ben bir şeyler yiyor muyum yemiyor muyum kontrol edeceksin.
Hayda. Aldık mı başımıza belayı?
Karışma lan karışma. Çay mühendisi. Ara çabuk medyayı. Sinan abim aşk için greve başladı de. Gelsinler çeksinler beni. Kamuoyu oluşturmamız lazım. Ne yapmamız lazım? Gülbik'in üzerinde toplumsal bir baskı kurmamız lazım.
Tamam Sinan abiciğim, birazdan arayacağım.
Tamam.
Neyse biz kaçalım Nuri'm. Sana iyi grevler Sinancığım.
Sağ olun Eleni yenge, gene bekleriz.
Hadi kolay gelsin, iyi grevler.
Eyvallah Hediye ablacığım.
Hadi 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 yürü.
Nerede kaldın Mehmet?
Bir iki avukata uğradım. Okan'ın durumunu konuşmak için.
Ne diyorlar Mehmet? Çıkar mı Okan?
Bilmiyorum Şükran. Avukatlar pek umut verici konuşmuyorlar. Biz en kötüsünü hazırlayalım kendimizi. Allah'tan umut kesilmez ama. Nurten nerede?
Odasında sabahtan beri ağlıyor. Gözleri kan çanağı. Bir deli.